Oo, afiyet olsun. Kahveler falan içilmiş.
Sana da yapayım hemen.
<laughs> Yok ablacığım yok, sağ ol. Hadi sen git istersen ha. Ben geldim. Sen de özlemişsindir şimdi oğlunu.
Oğlun mu geldi? Gözün aydın.
Sağ ol, sağ ol Meryemciğim.
Ben bilmiyordum. Keşke yalnız bırakmasaydın çocuğu.
Aman canım. Kocaman çocuk, bir şey olmaz.
Olur mu öyle şey? O da özlemiştir seni, hem de nasıl.
O oğlumsa siz de benim kızlarımsınız.
Hadi git sen. İçim rahat etmez benim.
Tamam. Peki daha iyi misin?
İyiyim. Aklın kalmasın hadi.
Selma, birbirinize bakın artık çocuğum, tamam?
Takip et. Ben sana takip et diyorum kadını. O kadını yakalamam lazım.
Tamam.
Allah Allah. Hadi takip et git yürü. Hadi yürü yürü. Aa, ne alakası var bunun? Allah Allah. Ah, nereden çıktı bu sırık şimdi? Ah.
Anne ne oldu?
İşte benim artık çok zoruma gidiyor Güçlü.
Ne zoruna gidiyor anne?
Meryem'e yalan söylemek.
Hay Allah'ım. Gel bakayım buraya sen.
Kızın zaten kimsesi yok. Güveneceği kimse yok. Bir tek bana güvendi. Ben de ona yalanın büyüğünü söylüyorum.
Onun iyiliği için bütün bunlar biliyorsun anne.
Peki bunca yalana rağmen koruyabildik mi onu? Bugün anne dedi bana. Annem gibisin dedi. Anne çocuğuna yalan söyler mi?
Annem.
Sana söz. Bu iş bitsin. Meryem'in başına gelenlerin sorumlusu kimse bulalım. Alacağız Meryem'i, her şeyi teker teker anlatacağız. Tamam mı?
Güvenebilecek mi bana? Ben onu kendi kızım gibi sevdim. Nasıl bakacağım yüzüne?
Anne o öyle bir kız değil biliyorsun. Eğer bizden dinlerse anlayacaktır. Söz, tamam. Meleğim benim.
Hadi be oğlum, hadi be oğlum be. Tam küsecek zamanı buldum be oğlum. Hadi be.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.